Bu kimseleri düzeltmeye çalışmayacağız biz. Bu kimseler düzeltebileceğimiz, kazanabileceğimiz kimseler değil. Bu kimseler kaçınmamız gereken kimseler. Sosyal hayat içerisinde de böyle. Evlilik için zaten kaç. Güzel değil miyim ben bugün? Hiç makyajıma yorum yapmadın gibi, sanki yapmak zorundaymış gibi onu da böyle bir zorunluluk içerisinde tutan ve çok yanlış bir yaklaşım. Ve bakışlarıyla süzme, yani sinyal çakma diyebileceğimiz tavırlar içerisinde olur bu kimseler. Biz de bulunduğumuz iş yerlerinde karşı cinsle diyalog içerisinde olduğumuz alanlar tabii ki oluyor. Ben doktorum. Yıllardır bu mesleği yapıyorum ve yıllardır gerek hastam üzerinden gerek çalışan üzerinden karşı cinsle bir şekilde bir diyalog halinde olduğumuz alanlar oluyor. Yani normal insani bir konuşma düzlemiyle, affedersiniz yani bu ifademi maruz görün, kıvırtarak diyebileceğim bir şekilde konuşmanın bunun ayırdığını yapabildiğimi düşünüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün değişik bir konuya değineceğim. Son dersimde de demiştim doğru eş seçimi için nelere bakmalıyız diye. Ben hayati önem taşıdığını düşünüyorum bu konunun. Gerek erkekler gerek kızlar için. Daha önce konuşuldu mu onu da bilmiyorum. Hani araştırmadım da bu konuda ama daha çok tecrübelerime dayanarak vereceğim bilgiler bunlar. Ve doğru eş seçimi için de altın bir standart olduğunu düşünüyorum bu maddenin. Hatta sadece eş seçimi için de değil, bence sosyal hayat içerisinde de bize çok ciddi faydası olacağını düşünüyorum. O da şu, flörtöz kimselerden uzak durmak gerekiyor. Hatta bir eş seçiminde bakmamız gereken temel noktalardan birisi bu. Bu kimse flörtöz mü değil mi? Bunun ölçüsü nasıl? Yani bir insanın flörtöz olup olmadığını neye göre karar vereceğiz? Tabii ki bu subjektif bir alan ama biz yine de belli ölçüler dahilinde bakıp yol alabiliriz. Flörtöz dediğimiz mesele şu: karşı cinse karşı gerek fiziksel, gerek dokunsal, gerek sözlü, gerek gözlerle, bakışlarla gerekli gereksiz temas kurma hali diyebiliriz. Şimdi ilk başta bizi yanıltan veya aldatan nokta şu olabilir. Mesela bir kimse bize bu şekilde davrandığı zaman, flörtöz davrandığı zaman, yani bize ilgiliymiş gibi davrandığında biz o kimsenin bize karşı ilgili olduğunu düşünürüz. Oysa buradaki mesele şu, bunu ayırt edebileceğimiz ölçü şu: bu kimse bize böyle davranıyor fakat bizimle beraber başka kimselere de aynı tavrı sergiliyor mu? Temel ölçümüz bu olacak. Başka zamanlarda bizimle beraber bize sergilediği tavrın bir benzerini başka bir kimseye sergilediği zaman bu o kimsedeki aslında kalbindeki hastalığın göstergesidir. Bu bir hastalıktır kardeşler. Ve şunu da söyleyeyim, en baştan söyleyeyim şunu. Bu kimseleri düzeltmeye çalışmayacağız biz. Bu kimseler düzeltebileceğimiz, kazanabileceğimiz kimseler değil. Bu kimseler kaçınmamız gereken kimseler. Sosyal hayat içerisinde de böyle. Evlilik için zaten kaç. Neden kazanamayız bunları? Yani çalışalım, anlatalım, belki anlarlar.
Buradaki mesele, yani anlayabileceğiniz şekilde anlatayım. Kumaşta bir sıkıntı var. Yani kalitede bir sıkıntı var. Biz o kumaştan düzgün bir elbise çıkaramayız. Sen istediğin kadar iyi bir terzi ol. Kumaş problemliyse, kumaşta kalite problemi varsa oradan güzel bir giysi, kıyafet çıkmaz. Düzeltemezsin yani. O çürük kumaş elinde kalacak. Bu da aynen öyle. İnsanların karakteriyle veya kişiliğiyle alakalı bir bozukluk varsa onu düzeltmek çok zor. İmkansıza yakın. Bu konuda buna giriyor diyebiliriz. Biraz daha açalım konuyu. Bu flörtöz davranmayı. Çok detaya inmeyeceğim tabii. Zihinleri de çok fazla rahatsız etmek istemiyorum bu konuda. Gerekli gereksiz temas kurma dedik. Dokunsallık, yani temas kurma hali. Ufak tefek temaslar kurma karşı cinsle böyle. Alakalı alakasız ortamlarda alakalı alakasız kimselere karşı ufak bir temas kurma eğilimi olabilir bu kimselerde. Bir de şunu da söyleyeyim. Bu flörtöz davranma şekli ne yazık ki yani evli bekar ayırt etmiyor. Hatta açık kapalı da ayırt etmeyen bir şey. Bu bir kişi tipi, insan tipi. O yüzden şöyle bir yanılsamaya girmeyelim. Ya bu kimse evli, böyle bir şey yapmaz değil. Veya bu kimse kapalı, yani hani ondan bir zarar gelmez gibi bir saflık içerisine de girmeyelim burada. Bu dediğim ölçüler zaviyesinden bakarsanız olayı çözümleyebilirsiniz. Fiziksel temas olayı belki kadınlarda çok fazla olmayabilir ama erkeklerde bu çok daha fazla oluyor. Hele de belli bir görevdeyse, benim şahit olduğum şeyler var bununla alakalı. Mesela idareci görevinde veya yönetici görevinde bir yerde, devlette veya özelde o konumunu kullanıyor. Zaten insanların sözünü dinleyeceği bir konumda olduğu için karşı cinsle sürekli bir temas kurma hali. Yani onun rızasını almadan ufak temaslar kurmaya çalışıyor. Bu çok da yanlış bir şey, ahlaksızca bir şey. Ama bu insan tipi sıkıntılı, soru işareti. Bizim için büyük bir soru işareti oluşturmuş oluyor. Veya ona karşı sürekli böyle bir yanaşma hali. İlk önce erkeklerden başlayalım da. Mesela çalıştığı ortamda karşı cinse karşı gerek fiziksel olarak gerek sözlü olarak ufak yanaşmalar, işte kıyafetiyle alakalı yorum yapma, ne bileyim makyajıyla alakalı yorum yapma gibi yaklaşımlar sergileyebiliyor. Bu günümüzde çok arttı. Bunu yapmayan kimse var mı canım diye belki yorum da gelebilir. Ne yazık ki çok arttı. Bu bir hastalık haline geldi. Tabii kadın erkek ilişkilerinin cılkının çıkmasının da bunda etkisi var, yok değil. Sürekli bir ilgi çekme, ilgi üzerinde toplama hastalığı kimisinde. Kadınlarda da şöyle bir beklenti olabiliyor. Mesela bulunduğu ortamda karşı cinsten sürekli bir olumlama beklentisi. Güzel değil miyim ben bugün? Hiç makyajıma yorum yapmadın gibi. Sanki yapmak zorundaymış gibi. Onu da böyle bir zorunluluk içerisinde tutan ve çok yanlış bir yaklaşım. Ve hatta yani o tipi anlamanız için söylüyorum.
Böyle bakışlarıyla süzme, yani sinyal çakma diyebileceğimiz tavırlar içerisinde olur bu kimseler. Gözüne kestirdiği kimselere yapar tabii, onu da söyleyeyim. Herkese değil aslında, orayı ayırt edelim. Ama birden fazla kişiye yapması zaten bizim için ölçü burada. Bir insanın herkese bu şekilde yaklaşması hayatın doğal akışına ters ama gözüne kestirdiği, daha güçlü gördüğü belki profilleri bu şekilde yanaşabiliyor. Kadınlar için söylüyorum bunu. Bu kadın tipi çok tehlikelidir. Yani evlenecek kadın değildir bunlar. Yani evlenirken, eş ararken karşı cinsin böyle olup olmadığını birazcık süzmeye çalışın. Bunu dikkate alın bence. Yoksa aksi takdirde bu sizin canınızı çok yakar. Yani bunun bedelini çok kötü şekilde ödeyebilirsiniz psikolojik olarak, ruhsal olarak. O yüzden en başta set koyup tavır almak, bu kimselerle diyalog kurmamak, hayatımıza almamak en güzeli. Hatta bakın bu kimselerin şöyle bir davranış paterni de var. Onu da söyleyeyim. Mesela evli bir kadın flörtöz davranıyor etrafındaki kimselere karşı. Belki kocası bir takım rahatsız olduğu şeylerle onu uyarıyor, kıskanıyor bazı tavırlarında. Tabii kocasının yanında bu şekilde davranmıyor ama bazı ufak yaklaşımlarından rahatsız oluyor. Bunu söylediği zaman bu kadın tipinin yaklaşımı genelde şu olur. Bu erkeklerin kalbi fesat. Ne kadar fesatça düşünüyorsunuz? Ben öyle mi yaklaşıyorum? Ben o şekilde düşünmüyorum ki. Erkekler öyle düşünüyorsa ben ne yapabilirim ki? Bakın karşı tarafı suçluyor. Yani kendisi kancayı atmadı. Oysa bu kadın tipinin yaptığı şey şu zaten. Sürekli bir kancalama hali, sürekli bir oltalama hali. Ama bunu inkar. Hatta karşı taraf suçlu. Hatta der ki ben yüz vermiyorum yani hani hatta insanlar neler yapıyor ben ne kadar namuslu, ne kadar düzgün duruyorum. Yüz vermiyorum tavrını takınır. Yani seni bunu söylediğine veya ima ettiğine de pişman ettirir bu kimse. Bu da önemli bir ölçü bizim için. Zihinleri çok fazla rahatsız etmemek için çok fazla örneğe girmiyorum ama genel ölçülerini verdiğimi düşünüyorum bu konuyla alakalı. Neden bu konuya değindim? Kadınlar için söyleyeyim. Bu kadınlar çok manipülatiftirler. Yani erkeklerini çok rahat ağına düşürebilecek donanımdadırlar. Bu konuda tecrübesi olmayan kardeşlerimiz bu ağa düşebilir. Ben bu ağa düşmeyin diye bir ölçü vermeye çalışıyorum burada. Bir kıstas vermeye çalışıyorum. Buna göre değerlendirin karşı cinsi. Mesela kapalı bir bayan. Ondan böyle bir şey şüphelenir misiniz? Şüpheci yaklaşın demiyorum bu arada. Herkese böyle şüpheci bir şekilde yaklaşmayın ama mesela üsturuplu olan, nerede nasıl davranması gerektiğini biliyorsa, mesafesini düzgün bir şekilde koruyabilen karşı cinsle böyle birisi ise buna da şüphe duyma, paranoya duyma. Onu kastetmiyorum. Ama böyle midemizi bulandıran bir şey yakaladık veya canımızı sıkan bir şey gördük böyle.
Oralara dikkat etmek lazım. Hatta bize karşı tavrında da böyle bir şey gördüğümüz kimselerde de bence buna dikkat etmemiz lazım. Acaba benim dışımda olan kimselere de böyle davranıyor mu şeklinde. Bu paranoyakça değil, bu bence önemli bir değerlendirme şekli. Doğru eş seçimi açısından nelere bakmalıyız konusunun bir alt başlığı olsun bu da. Flörtöz kimselerden kaçınacağız. Bu kimseleri hayatımıza almayacağız. Bu kimselerin düzelmesi kolay kolay mümkün değil. Bu konuda tabii daha çok fazla şey anlatılabilir. Yorumlara da yazabilirsiniz değişik tecrübesi olan arkadaşlar bu konuyla alakalı. Tabii şöyle bir şey de gelebilir. Onu da ufak değinelim. Mesela biz bunu anlattığımız zaman tamamen suçlayıcı bir şey de gelebilir. Yani siz insanların normal davranışlarından böyle anlamlar çıkarırsanız işimiz iş ya da ne bekliyorsunuz siz gibi. Şöyle anlatayım. Şunun ayırdığını yapabilecek olgunlukta ve tecrübedeyiz. Biz de bulunduğumuz iş yerlerinde karşı cinsle diyalog içerisinde olduğumuz alanlar tabii ki oluyor. Ben doktorum. Yıllardır bu mesleği yapıyorum ve yıllardır gerek hastam üzerinden gerek çalışan üzerinden karşı cinsle bir şekilde bir diyalog halinde olduğumuz alanlar oluyor. Yani normal insani bir konuşma düzlemiyle, affedersiniz yani bu ifademi maruz görün, kıvırtarak diyebileceğim bir şekilde konuşmanın bunun ayırdığını yapabildiğimi düşünüyorum. Zaten bu mesele biraz böyle örtük olduğu için, toplum tarafından da çok fazla konuşulmadığı için ben gündeme getirme sebebim de bu. İnsanlar bu konuyu konuşmuyor. Çünkü neden? İlla böyle fiziksel, affedersiniz cinsel bir birliktelik olması gerekiyor ki aa bu yanlışmış diyebilelim. Ben de diyorum ki buraya götüren basamaklar var ama. İlla bir fiziksel birliktelik olmasına gerek yok. Oraya götürebilecek basamak davranışlar diyebileceğimiz davranışların olması da bizim için rahatsız edici olması lazım. Sonuçta evlendiğin kimseyle bir sözleşme imzalamış oluyorsun. Bir akit var ortada. Bu akitin, bu sözleşmenin gereği de gerek bizim toplumumuzda gerek dünyaca aslında karşılıklı birbirine sadakat göstermektir. Bu sadakati ciddi anlamda zedeleyebilecek, karşı tarafı ciddi şekilde rahatsız edebilecek tavır ve tutumlardan uzak durmak lazım. Ben de diyorum ki flörtöz kişi tipi bu tavır ve davranışlarını sürekli sergileyecektir. Bu bir hastalık gibi. Bu hastalığı tedavi etmeniz çok zor. Sakın tedavi etmeye çalışmayın. Mesela bir kimseyi seviyorsunuz diyelim ki. Bu benim için bu fedakarlıkta bulunur, bunu yapmaz. Bazı rahatsız edici şeyler var. Onlardan görece bazıları adım atıyormuş gibi gösterebilir. Ama bu huyunu bırakması çok zor. Onu söylüyorum. Bunu değiştirmeye çalışma. Sen ona göre yolunu çiz. Burada mantıklı davranmaya çalış. Duygusal davranma şeklinde bir nasihat olarak bunları paylaşıyorum sizlerle. Bugünlük bu kadar olsun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.